1400 yıl önce inmeye başlayan İslam dininin kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim bilim dünyasına ışık tutacak gerçeklerden bahsetmektedir. Bilim insanlarının yıllarca araştırdığı, üzerinde çalıştığı bilimsel gerçeklerden Kur'an-ı Kerim 1400 yıl önce bahsetmiştir. Asırlar öncesinden bize gelen bu gerçeklerin bir kısmına göz atalım. <laughs> 1. Dünyanın şekli Francis Drake 1597 yılında dünyanın etrafında dolaşarak dünyanın küre biçiminde olduğunu ispatlamıştır. Direkten yıllar önce ise Kur'an-ı Kerim'de Allah bundan sonra yeri elif şeklinde yuvarlattı, yayıp döşedi diye buyurmuştur. Sözü geçen ayette deha deve kuşu yumurtası şekline getirdi manasına geldiğinden elip şeklinde diye tercüme edilmiştir. Dünyanın tam bir yuvarlak değil, elipsoid şeklinde olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Deve kuşu yumurtasının şekli incelenirse o da elipsoid'dir. 2. Evrenin genişlemesi. Isaac Newton kütle çekim yasasını geliştirdikten sonra evrenin değişmezliği konusu tartışılmaya başlanmıştır. O yıllarda bütün gök cisimleri bir çekime sahipse evren küçülüyor olmalıydı diye düşünülmüştür. Modern bilim ise evrenin sürekli genişlediğini kanıtlamıştır. Asırlar öncesinden gelen Allah'ın mesajı ise mealen şöyledir. Zariyat Suresi 47 Biz göğü kudretimizle bina ettik. Şüphesiz onu genişleten de biziz. Bu sureden de anlaşılacağı üzere yıllar öncesinde evrenin genişlediği Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir. 3. Tatlı su ve tuzlu su arasındaki engel Kur'an'da bahsedilen bir diğer bilimsel gerçek ise tatlı ve tuzlu suyu karıştırmayan bir engelin olmasıdır. Bu engeli 1962'de Alman bilim insanları Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği Mendep Boğazı'nda bulmuşlardır. Daha sonra Fransız sualtı araştırmacısı Kaptan Cousteau bu su engelinin bütün denizlerin birleşme noktalarında bulunduğunu tespit etmiştir. Allah ise mealen şöyle buyurmaktadır. Furkan Suresi 53 O ki iki denizi birbirine salmıştır. Bunlardan biri tatlı, susuzluğu keser, şu diğeri de tuzlu ve acıdır. Allah aralarına bir perde ve karışmalarını önleyen bir engel koymuştur. 4. Biyoloji. Kuran bize biyolojiden de haber vermektedir. Allah'ın her canlıyı sudan yarattık. Buyurması ilahiyatçılara göre her şeyi sudan canlı kıldık. Yahut her canlı şeyi su sebebiyle yarattık manasındadır. Bilime göre ise su hem dünyanın hem de bütün canlıların büyük bir kısmını oluşturmaktadır. İnsan vücudunun yaklaşık %80-90'ı sudur ve bu yüzden insan besin almadan haftalarca yaşayabilirken susuz ancak birkaç gün yaşamını sürdürebilmektedir. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiği gibi. 5. Zooloji. Hayvanlar ve bitkilerden de Kur'an-ı Kerim'de bahsedilmiştir. Örümceklerin ağ yapması ve ağlarının çok kuvvetli olması, karıncalar, çiçekler, meyveler hepsinin sırlarından Kur'an'da bahsedilmiştir. Nal suresinde ise bal arısının bal yapacağı çiçeği bilmesi, bulması ilahi sevk neticesinde olduğundan bahsedilmektedir. Ayrıca altıgen petek en az bal mumuyla en fazla saklama alanı sağlaması da yıllar önce Allah tarafından Kur'an'da belirtilmiştir. 6. Anne karnı Allah 1400 yıl önce anne karnındaki ceninin şeklini tarif etmiştir. Bilim dünyasının yıllar boyunca araştırdığı bu konu Kur'an-ı Kerim'in Nal ve Mu'minun surelerinde geçmektedir. Bahsi geçen bu surelerde yumurtanın döllenmesi ve anne kanında cinin oluşması bilim dünyasının açıkladığı şekilde açıklanmaktadır. Ancak 1400 yıl gibi uzun bir farkla. Allah sadece Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği bilimsel gerçeklerle biz insanlara bir şeyler anlatmaya çalışmamış. Aynı zamanda yarattığı mucizelerle de gücünü ve kuvvetini biz insanlara göstermiştir. Nuh'un gemisi, Hz. Musa'nın Kızıldeniz'i ortadan ikiye yarması bunlardan sadece bir kaçıdır. 7 bonus. Geçtiğimiz yıllarda ise Mısır'ın Asvan şehrinde 42 metre uzunluğunda ve 1200 ton ağırlığında yekpare taştan yapılmış bir anıt bulunmuş. Anıtın günümüzden 3500 yıl önce 18. hanedanın kadın firavunu Hatshepsut tarafından yaptırıldığı düşünülmekte. Asvan'da bulunan dikili taş henüz yapım aşamasındayken yani anakaya kültesinde şekillendirilirken yarım bırakılmış. Bilinmeyen bir sebeple bir şeyler ters gitmiş olmalı. Ancak iyi ki böyle olmuş. Çünkü bu keşif sayesinde eski Mısırlıların dikili taş yapım tekniklerini görebileceğimiz bir açık hava müzesine sahip olduk. Bu arkeoloji tarihi açısından önemli bir keşif. Peki sizce bu önemli dikili taş üzerinden binlerce yıl geçmesine rağmen neredeyse hiç bozulmamış olması Allah'ın bir mucizesi ve kudretinin göstergesi olabilir mi? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Bak bakalımın bu videosu bitmiş olsa da karşında seni bekleyen yepyeni 3 video bulunmakta. Bunlardan birini seçerek yeni videomuza geçebilirsin. Videoyu beğendiysen kanala abone olmayı da unutma diğer videoda görüşmek üzere.